Türkiye'nin en çok konuşulan mirası tam 6 milyar lira ve 11 ay geçmesine rağmen kimse tek kuruşuna dokunamıyor. Ferdi Tayfur 2 Ocak 2025'te hayatını kaybetti. Aradan 11 ay geçti ancak mirası hala paylaşılamadı. Serveti tam 6 milyar lira. Üstüne her yıl 45 milyon liralık telif geliri. Sanatçının 87 dairesi, Marmaris'te bir adası, Bolu, İstanbul ve Yalova'da arsa ve villaları var. Ve binin üzerinde şarkıdan gelen düzenli gelir. Vasiyetine göre ise İstanbul, Fatih ve Marmaris'teki iki gayrimenkul Darüşşafaka'ya, Bolu'daki 4 taşınmaz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Yalova'daki 8 villa ise LÖSEV'e bırakıldı. Geriye kalan en büyük paysa 3 çocuğu ve 7 yeğeni arasında bölüştürüldü. Ancak sanatçının kızı Tuğçe Tayfur ve oğlu Timur Tayfur hastalık dönemindeki sosyal medya açıklamaları nedeniyle miras dışı bırakıldı. Her iki isim de vasiyetin iptali için dava açtı. Bu nedenle mirasın tamamı üzerinde ihtiyati tedbir bulunuyor. Yani şu anda hiçbir taşınmaz satılamaz, hiçbir hesap kullanılamaz, miras paylaşımı yapılamaz. Türk Medeni Kanunu'nda yer alan saklı pay düzenlemesi nedeniyle dava sonucunda miras paylarının yeniden hesaplanması mümkün. Ancak süreç şu anki tabloya göre uzun yıllar sürecek gibi görünüyor.